Selamlar arkadaşlar. Luna Classic haricinde sizlere bu videoda Mantra OM Coin'in bahsedeceğim. Mantra Coin, OM Coin büyük bir çöküş yaşadı. Fiyatlar 6 dolarlardan 1 dolarlara kadar geriledi. Bu süreç içerisinde neden düşüyor, neler oluyor? Fiyatlar 10 dolar beklentisi vardı. 10 doları görecek mi? Sizleri bunlarla birlikte incelemiş olacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olursanız çok çok seviniriz. Sık sık önemli coinlere de sizlerle birlikte değinmeye çalışacağız. Aboneliklerinizi, like ve yorumlarınızı bekliyoruz. OM Coin'e baktığımızda arkadaşlar son saatlerde ciddi bir gerileme ile birlikte fiyatların 10 dolarlardan bir düşüş ile 1 dolarlara kadar gerilediğini söylüyoruz. Burada yatırımcıların akıllarında soru işaretleri kaldı. Coin'i takip etmek burada neden önemli? Bizler için neden önemli? Bunu burada değinmiş olacağız. Şu anda gördüğünüz üzere üst noktada %83'lük bir düşüş yaşadığını burada görebiliyoruz. Kritik ve önemli bir düşüş. Luna benzeri bir düşüş. Piyasada yankı uyandıran bir düşüş arkadaşlar. Bu düşüş nedeni arkadaşlar piyasanın token arkasındaki ekip pozisyonunu terk ettiği için bir saat içerisinde %70, %80 civarında bir düşüş gerçekleşti. Bu gerilemenin sebebi ekip dağılması arkadaşlar. Terk etmesiyle birlikte büyük bir çöküş gerçekleştirdi. Bu yüzden yatırım yaptığımız coinleri sıkı bir şekilde takip etmemiz gerekiyor. Sıkı bir şekilde incelememiz gerekiyor ki buna benzer düşüşleri yaşamayalım. Mantra ekibinden de ilk açıklama geldi arkadaşlar. Mantra'nın temelde güçlü olduğunu bilmenizi istiyoruz açıklamaları geldi. Bugünkü hareket projeyle ilgili olmayan tavsiyeleri tetikledi. Açıkça belirtmek isteriz ki bu ekibimizle ilgili bir durum değil. Konuyu araştırıyoruz ve kısa sürede neler yaşandığını daha fazla ayrıntıyla paylaşacağız açıklamaları bizlere sunuldu. Tabii ki Luna çöküşü yaşayan yatırımcıların benzerleri de olanları da bizlere yazdığını görebiliyoruz ki bu saatte sizler için videoyu çekiyoruz. Fiyat hareketlilikleri son zamanlarda ciddi bir yükselmişti ve 10 dolarlara kadar artmıştı ve ardından 1 dolara çöküş akıllarda soru işaretleri bıraktı ve yatırımcılar korkmuş, paniklemiş bir durumda arkadaşlar. Tabii akıllara gelen gelişmelerden bir tanesi son zamanlarda gerçekleşen dolandırıcılık iddialarının artmasıyla birlikte Mantra OM Coin'in artık bir dolandırıcı coin olarak, scam proje olarak mı gündeme geldiği söylentilerinde bizlerin karşısına çıkardı. Bu bizler için önemli. Bu yüzden Mantra ekibinden yine yapılacak açıklamalar bizler için kritik ve belirleyici olacak. Ve baktığımızda fiyatların 1 dolara gerilemesiyle birlikte 1 doların altına düşmedi. Bu süre içerisinde neler yaşanacak? Şöyle sıfıra kadar düşmesi neredeyse gündeme gelmişti. Bu da tabii ki ciddi oranda panik. Bu süre içerisinde fiyatların tekrar toparlanma gündemi olabilir. Ekip tarafından yapılacak açıklama ile birlikte 8, 9, 10 dolarlara kadar yaklaşma gündemi var. Tabii ki 10 dolar sürpriz olmaz ekip taraflı yapılacak hamlelere göre. Bunun da kısa süre içerisinde yapılması bizlere etkili olacaktır. Yine OM tarafından gelecek açıklamalara, OM tarafından sunulan haberleri yine sıkı bir şekilde takip edeceğiz.
Bu düşüşler, bu gerilemeler bizler için, tabii ki yatırımcılar için de hayal kırıklığı. Bu yüzden Mantra ekibinden yeni açıklamalar geldikçe son dakika gelişmeleri de oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız. Mantra ve yine benzer coinlerde son dakika gelişmeleri kripto piyasasında haberdar olmak için sizlerden ricamız kanalımıza abone olarak destek olmanız. Açıklamalar ve yorumlar kısmında da bizlere fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.